Demiyor. Onun avradını. Nerede? Yok, burada one man squad yok şu anda.
Bot
Paraşütlerden gördüm. Hocam şurada bir silahımız var.
Oo çok kişi atladı.
Bu silah mı ya?
Kar var orada.
3x buldum, silah bulamadım.
I got supplies.
Oh!
Evet. Her zamanki gibi.
M4. Allah'ım. 3 level yelek mi?
Aha DP. 3x bir tane daha var. Enes abi 3x M4.
Bana atsana hemen. Neredesin?
İster misin yani? Sadece 3x'i.
Oo saniye.
Canaz ya. Canaz.
Bak ya. Enes abi arkanda.
Solda vardı Enes üstte ya.
Abi niye öyle bir şey yapıyorsun? Niye buradan çıkıyorsun mesela? Şuradaydı bak, gördüm.
Marked a location.
Abi o da ölmesin ha, söyleyin ona. Kask almam lazım abi. Melih gel kanka.
Mesela bekle 5 6 aldım. Helal.
Bir kill çaldım. Bak bir de hemen önümüzde.
Marked a location.
Dikkatli olun. Tamam. Aynen orada. Benden iki tane daha yedi. Tamam bitti. Kitleyim abi.
Watch out!
Orada adam olma ihtimali var. Sağda, sağda, sağda. Orada değil, sağda. Sağda var. Nerede kanka?
Tabii önümüzde iki kişiler. İki kişiler önümüzde.
Watch out!
Şurada bir tanesi. Bir tanesi arkada kaçıyor. Ay.
Tamam.
Tam yoluma geldi bomba.
Sen kurtar, rushlayamazlar. Oha. Beklemeli. Halledeceğiz. Biri üstümüze zaten. Ah! Ah! Oha, imkanı yok.
Abi ne saçma bir yer burası. Kanka üstteki bize sıkamazsa biz buna rushlarız. Ne bakıyorsun? Ağzını tüküreyim, ne bakıyorsun? Hem diğeri üstte zaten. Çok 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 çok. Kanka sen bak, ben oynuyorum. Veya gel bende. Yallah lan da be. Kanka bir şey lazım mı? Aha. Tam botlar bunlar.
Watch out!
Aa bitirdi ya. Hayırsız. Senle boynu bine götürürüz. Kilin kaç kanka? Ölmüş mü Abod? Ama size bir şey söyleyeyim mi? Abod ölmeseydi ona var ya. Bir de bana AVM, bir de AVM falan olsaydı. Onun üzerine bir açlardım. Gel gel Melih, burada ekmek var gel. Alınmamış. Yok alınmış. Yine de sağlam mı? Yok sağlam da lootlar değil. Sağlam loot var zannettim ya. Sıkıntı olur, buradan spreyleyelim hadi. 2 aldım.
Kardeşim neden bitiriyorsun diyor.
Aldım killeri hemen.
Kömürde bekle. Aleykümselam.
Ona ne ya? Hayırdır? Melih 6x sattım.
Watch out!
Gel.
Watch out!
Aa durdular durdular. Melih Melih durdular. İstiyorum ben Melih hemen. Sen geç. Ağaca geç.
Ver şuralar. Nedir?
Oğlum Melih ne yapıyorsun lan? Sakin ol. Sen kime sprey atıyorsun? Oo abi saygılar, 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 saygılar.
Saygılar. <laughs> Ne vurdum be. Aa, ama daha yeni vuruyormuş adam. Melih.
Melih ne yapacağız bunları biliyor musun?
Evet.
Ben birine hemen bayıyorum kar 98'e. Of, alayım alayım. Kanka bu adamda bir şey mi var yoksa çok mu iyi oynuyor anlayamadım.
Olsa hayır ya.
Çok mu iyi oynuyor bu adam?
Bak bu bizim DC'dekiler. DC'dekiler bunlar. Ghostlamışlar. Bak ghostlama dedim kaç kere.
Kimler? Discord'dakiler kim?
Bu DC'dekiler. Aynen aynen. Bu benim daha demin vs attım falan var ya Enes abi. Ghostlayacağım dedi.
Tamam sorun yok.
İnadına bu. Bu adam.
Marked a location.
Demek Ghostlar ha. Aa tamam onların arkasından geldiler. Onların arkasından gelenler ne oldu?
Aa benim kit yok vallahi.
Kit mi yok? Bende de son bir tane var, attım sana. Buradan buluruz lootlardan ya, sorun yok. Kanka. Ha. Ne oldu? Düşmedim ben, tamam. Sorun yok bende. Kitimiz yok ya. Kolsam, kolsuzsam demek istiyor galiba. Şu önümüzdeki lootları alma şansımız yüzde kaç lan böyle?
%50 bence.
Baba, bak şu bakıyor.
Marked a location.
Işık nerede abi bizde?
Gel alırız gel. Bir tane sprey etse bile. Melih araba yok, ne yapacağız? Gelsene. Ne yapacağız? Sıkıntıya gireceğiz ya. Çok büyük sıkıntıya gireceğiz.
Marked a location.
Al sana bir tane daha kit atıyorum. Bir tane daha aldım.
Watch out!
Alana koşacağız kanka. Dostunu fulle. Aha.
He he o işte.
Görüyorum lan Melih.
O.
O adam ne yapıyor orada Melih?
Ya AFK abi ya bize bakıyor.
O duvar arkasından mı bize bakıyordur? Bir gideyim. Çıkarsa kar 98 deneyeceğim.
Bence duvar arka.
Gel sen de gel. Ben geçtim, sen de gel.
Şey o
O zaman ben onu ekip almıyorum. AFK'ymış bu adam kanka. AUG M24 var.
Kol Alem diye ismi var. Onu çok beğeniyormuş. Öyle o kadar.
Bu beni ilgilendirmez kanka. Bekle bekle, buradayım buradayım. Can bas. Aa kanka. Kitleyim kitleyim. Hadi be. Ne yapıyorsun anasını ya? Düşmana bu kadar. Gel ben buradayım kanka gel. Helal. Onu bitirdim var ya, içim var ya, yağları böyle aktı. Aktı ya. Adamsın. Hadi yiyorsa gel araçta. Kitleyim. Kit beni yetiştirir mi lan? Alan durma, hayır. 2 1. Tamam ben geçtim. Aldım bastım. Hadi oradan pikle.
Buraya geç.
Piklemedi. Kanka kit yoksa vereyim. Alan bizde sayılır. Gelsene sağdan. Buradan atla. Bununla vuralım da içimizin rahat etmesi lazım. Bu bizi çok sıkıntıya sokar. Ha öldü o da, tamam. Beklemiyor. Onun avradını. <laughs> Dikkatli geç. Yeminle korktum, sıçradım yerimde. <laughs> Helal olsun bak, benim gibi AVM kullanıyor o da. Son bunlar kalmış olabilir kanka. Kask gereğim yok. Onun vallahi helal olsun, ben bir şey diyemem bu adama ya. O nasıl vurdu lan? Vallahi şaşırdım ya, ne bileyim. Ben de sanıyorum ki bu AVM'yi bir tek ben böyle kullanıyorum. Gelsene kanka, sağdan gelsene, sağ alttan. Gel gel. Melih. Bekle, orayı sisleyin, bizi orada bilsinler.
Şu an burada bir aha alan verdi. Alandayız gibi kanka. Senin bomban kaç tane var? Sis ve şey. Normal ev bomban. Kaç tane var? Tamam.
Bir tane, bir iki tane bomba.
Tamam. <laughs> Oğlum Melih sen kapatma sesi oğlum ya. Bak burada yerimiz çok iyi kanka. Burayı satmayalım.
Marked a location. Watch out!
Melih hilen var kardeşim. Birine HS attım. Tamam. Soldakine HS attım. Sağda iki tane var kanka. 3 aynen bunlar 3'ler. Galiba. Bu adam beni baydı AVM'yle. Bekle.
Headshot yedi abi, rush'a giremez.
Vurma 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 lütfen lütfen lütfen. Göster. Bak, soldaki göster bak. Bak birine bakarken diğeri bana sıkıyor. Erkek misiniz lan siz? Kanka sen ne yapacaksın ki ya? Ulan baydım, oyna lan Melih. Son bir kaldı, son bir kaldı, gel. O baygın. Hadi diğeri de orada. Bombala. Peki adam ya oradaysa? Helal lan sana. Helal lan. Bu çocuk oynuyor mu ne ya? Helal lan Melih. 10 yaşında oynuyor vallahi, ben bir şey diyemem çocuğa. Helal olsun, eline sağlık kanka. Bakalım bakalım bakalım. Artı 40 almışız. Güzel. 15-20 kill, toplam 20 kill. Çok iyisin kanka, eline sağlık. Bir de Avrupa Ligi'nde bunu yapmak yürek ister.